Merhaba. 11 Şubat 2023 Cumartesi günü için arkadaşlar 3 karşılaşma seçtim. Video çekmeyecektim değerli dostlar. Ama epey bir arayan oldu. Ya abi birkaç maç ver, biz depremzedelere göndereceğiz diye değerli dostlar. Çok samimi oldum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar güvendim. Sözleri de senettir yani. Epeydir de yani çoğuyla 20-30 kişiyle de bu 2 yıl içinde epey bir dostluk kurdum. Samimiyetlerine de inanıyorum. Zaten yardım da ettiler. Hatta beni de aradılar. Arkadaşlar abi bir ihtiyacın var mı falan. Hatta birkaç kişi de para zorla arkadaşlar. Ben de onu zaten herkes arkadaşlar bu Türk halkı böyle hem fedakardır hem cefakardır arkadaşlar. Korkusuzdur ama yani ben deprem görüntülerini şöyle bir izliyorum arkadaşlar. Pek izleyen biri değilim çünkü yani nedir o? Kaldıramıyorum. Yani eskiden çok şeydim arkadaşlar. Nedir o? Hatta hep kendime sorardım hiç ağlamayacak mısın diye. Şimdi hemen gözlerim doluyor arkadaşlar. Böyle ağlamaya başlıyorum. Yani ağlamak da öyle kötü bir şey değil. İnsanlar ağlayabilir arkadaşlar. O yüzden ama birkaç görüntü yani Suriyeli işte yağma yapan insanlar var. Yani sadece Suriyeli falan demeyelim de onlara müdahale etmeyen yani çekingen, pısırık yani onu da anlamış değilim arkadaşlar ya. Yani onu da anlamış değilim. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Neyse değerli dostlar. Yani çok üzücü görüntüler değerli dostlar. Yani hepimiz kahrolduk arkadaşlar. Yani görüntüler oradan buradan duyduklarımız, YouTube'den izlediğimiz, Facebook'tan, işte nedir o, Instagram'dan, Twitter'dan. Yani inşallah geçecek bu günler arkadaşlar. Yani inanın bugüne kadar da iddia yapmadım. Yukarıda Allah şahittir. Tanzel arkadaşımıza kavuştuk. Değerli dostlar bir şey yok. Tabii kimsenin bir şey olmamasını isteriz arkadaşlar. Hiç kimsenin değerli dostlar. Allah kimseyi yani böyle acılarla sınamasın. Adam iki çocuğum vardı onu kaybettim diyor. Değerli dostlar. Birisi ünlü tiyatrocu, 6 gündür kızına ulaşamıyor. Adam inim inim inliyor. Benim de bir kızım var. Yani Allah Türk'ü korusun arkadaşlar. İnşallah Allah yardım eder. En az zayiatla bunları atlatırız değerli dostlar.
Hayat da devam ediyor arkadaşlar. Yani çoğu özellikle bu İtalya'dan ve Amerika'dan birkaç arkadaş özellikle bugün de yani birkaç maç hakkında konuştuk. Beni aradılar. Hep WhatsApp'tan konuştuk. Telefonla aradılar bugün. Telefonla da konuştuk. Birkaç maç verdim. Yani bana danıştılar. Daha doğrusu ben bugünün gündemine bakmamıştım arkadaşlar. Yüklü de bastılar. İnşallah şansları da bol olur. Valla ben bir gün ondan sonra da bir günün maçlarına baktım. Hangi maça baktıysam birden 2, 2'den 1 gördüm arkadaşlar. Bende de paranoya başladı herhalde değerli dostlar. Yani affınıza sığınarak kuponu yaptım. Yani böyle bir cumartesi paylaşacağım. Umarım beni mazur görürsünüz arkadaşlar. Bakın kupon falan yapmadım. Allah şahidimdir değerli dostlar. En son bugüne kadar yapmadım arkadaşlar. Bugün Cemil arkadaşımı aradım. Benim kader arkadaşım arkadaşlar. Böyle var. Tanzerimiz var, dadaşımız var. Var oğlu var arkadaşlar. Cemal'imiz var. Hele bir Cemal abimiz var. İstanbul'dan arkadaşlar. Yani hep yani bu kadar mı insan kalender olur arkadaşlar. Şahin abimiz var. Çok kalender beyefendi. Bahri Bey'imiz Adanalı, aradım, ulaştım. Bir şey yokmuş. Ondan sonra dedi bana o şey der. Ankaralı der arkadaşlar. Ankaralı biraz yardımda bulunacağım dedi. Ben dedi bu aralar ara verdim. Değerli dostlar. Onun dışında İtalya'da Ömer abime buradan selamlar söylüyorum. Genç abim arkadaşlar. 30 yaşında. Ona buradan o sık sık genelde hep WhatsApp'tan sesli gönderiyor. Ona buradan selamlarımızı yolluyorum. Ethem arkadaşımız bu ara bize dönmüyor. Canı sağ olsun. İngiltere'de, Bristol'da ona da saygılar. Lazoliler Amerika'da arkadaşlar. Boston'da değerli dostlar. Onlara da buradan selamlar. Şeye boydan giren türe neydi? Türeve mi? Türev neydi ya? İki noktanın karşılıklı kesişmesi miydi? Öyle bir şeydi ya. Yanılmıyorsam. Nasıldı? Komşu kenarın alt kenara öyle bir şey, uzaklığımı artık bilmem ne unuttum ya. Bayağı bir geçti ya. Kaç yıl? 95, o 28 yıl olmuş ya. Yıllara bak. Arkadaşlar affınıza sığınarak arkadaşlar birkaç maç yorumlayacağım. Videoyu yayınlayacağım. Umarım beni eleştirmezsiniz. Sırf arkadaşlar çoğu arkadaşım yurt dışına genelde arkadaşlar. 100 kişinin 90'ı yurt dışına. Benim zaten izleyenlerim çoğu yurt dışı arkadaşlar.
İyi de bir dostluk kurduk. Tamamen depreme göndereceğiz. İnşallah tutar. Arkadaşlar Bayern Münih, Bochum 2.5 üst, 3.5 üst ve karşılıklı gol var bekliyorum. Bochum muhteşem futbol oynuyor. İzledim. Geçen hafta da söylemiştim. Biz utanmadık. 5-1 mi bitti? Geçen hafta arkadaşlar 5-2 Hoffenheim maçı değerli dostlar ve yaklaşık bir 50'ye yakın kişi bu Bochum Hoffenheim'den çok büyük götürdüler arkadaşlar. Çok büyük. Şansları daim olsun. Şans onların şansı arkadaşlar. Şans onların şansı. Şansların daim olmasını diliyorum. Ben karşılıklı gol var. 2.5 ve 3.5 üst olacağını düşünüyorum. Değerli dostlar. Her türlü şeyin 2 de olursa şaşmam o derecede. Arkadaşlar bakın muhteşem bir futbol oynayan Bochum. Bayern Münih geçen hafta ben şeye oynadım arkadaşlar. Hatta 2'den 1 attım. Nasıl? Bir şeyler attım yani. Hep Wolfsburg sadece 2.5, 3.5, 4.5'tan yakaladım. Bayern Münih maçını 4-2 skoru unuttum. Yani bunun icadı benim arkadaşlar. 2, 4-2, 3 için icadı benim. Özellikle arkadaşlar böyle 1'den 2, 2'den 1 dediğim maçlara. Şimdi 1'den 2, 2'den 1'i 3-3 keser. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ya 3-3 keser ya 2-4 ya 4-2 keser. Bunu unutmayın. Ben unuttum o gün. Yani bu ara biraz da dalgınım değerli dostlar. Kaçırdım bu Bayern Münih Wolfsburg maçını 2-4 4-2. Pek kaçıracak bir adam değilim ama bu ara epey kaçırıyorum. Gözümden kaçıyor. Şimdi 1'den 2 bugüne de döneceğim. 1'den 2, 2'den 1 dediğim maçlara 3-3, 2-4, 4-2 mutlaka oynayın arkadaşlar. Gelme ihtimali yüksektir. Yani öyle havadan falan maçta yayınlamam. 2.5 üst, 3.5 üst. Arkadaşlar karşılıklı gol var. Hepsinin geleceğini ilk yarı 2 deneyin. Valla 2'den 1, 1'den 2 bile deneyin arkadaşlar. Bakın 1'den 2 bile 34. Bakın Bayern Münih'e oran yok. 1'den 2 34. Bu nasıl bir iddiaymış ya? Hiç hayatımda böyle bir oran görmedim arkadaşlar şimdiye kadar. Ciddi söylüyorum. Bakın şeyi gördüm. 1'den 0, 2'den 0 tamam. 25, 27, 50. Tamam. Ama 0 şans verilip 1'den 2'ye 34 veren hiçbir ve bunu bir ülkede öğrendim. Şu anda unuttum arkadaşlar. 101 AB oran dediler. Bir ülkede de 150 olduğunu söylediler. 1'den 2'nin. Yani bu kadar da fırıldaklık olmaz kardeşim ya. Neyse. Karşılıklı gol var. 2.5, 3.5. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız geçen hafta bizi ters köşeye. Arkadaşlar çok büyük yattık. Ömer abim özellikle çok büyük bastı. Maalesef olmadı İtalya'daki. Artı Brentford da 87-88 attı veya 90'da. Arsenal Brentford maçı 2.5, 3.5 karşılıklı gol var. Hepsini bekliyorum arkadaşlar. Hepsini. Bu oranları Valla artık arkadaşlar yani benim için favori falan yok ya. Cidden. Brentford alırsa da şaşmam. Şimdi bunun şeyine bir bakalım. İlk yarı ikisi 5.70. Şimdi ikili yok abi, bunlar şey fix çekmişler arkadaşlar. 1'den 2'ye 34'ü. Demek ki anlaşıldı değerli dostlar. Karşılıklı gol var. 2.5 3.5. İkinci maçımız bu. Üçüncü maçımız ya bu berbat bir takım arkadaşlar. Bu Bournemouth ya. Arkadaşlar 1'den 2 diyoruz. 3-3 2-4. Bunu da oynayın. Benim arkadaşlarım hep 1 pardon 2 2.5 alt 1.5 alt oynamışlar. Ben bu maçın üst olacağını, ilk yarı 1 olacağını düşünüyorum. Bu oranlar değişmezse tabii. Yani bunları da oynayın arkadaşlar. 1'den 2 bekliyorum. Bakın bunun da 2'den 1.34. İyice yani şey nedir o laşkalaşmış arkadaşlar. Bura oyun yeri falan diye şöyle bir inelim. Türkiye Ligi tatil değerli dostlar. Valla Leicester Tottenham karşılıklı gol var. Üst bekliyorum değerli dostlar. Bu Crystal Palace Brighton valla arkadaşlar bu Crystal Palace acayip bir takım ya. Yani ben hiç çözemedim. Fazla da üst olmuyor bu takımın maçları. İlk yarı bir 2-0 bu Crystal Palace alır. Bana öyle geliyor. 1-1.5 üstü gibi geliyor arkadaşlar bu maç. Bu maça dikkat edin. Crystal Palace alabilir. Onun dışında şöyle bir inelim. Valla Monaco PSG görüntüde karşılık gol var. Üst gözüküyor ama arkadaşlar sevmiyorum o takımları ya. Bu Clermont Marsilya'da pek bana inandırıcı bir gelmedi. Lazio Atalanta karşılık gol var diyorum ben arkadaşlar. İki takımın da atacağını düşünüyorum. Onun dışında Almanya Ligi'nde valla görüntüde Werder Bremen Borussia Dortmund karşılıklı gol var. Üst gözüküyor ama bilmiyorum. Maç bu maç arkadaşlar. Leipzig Union Berlin. Maç bu maç arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi görüyorum. Bakın arkadaşlar. Hiç bakmadım. Yani canım da öyle sıkkın bu Türkiye'deki olan olaylardan dolayı 1.52 4.28 şöyle bir bakalım. Vallahi arkadaşlar bu maçın ben 2'den 0 bekliyorum. Artık 1'den 2'ye 34 fixlemişler. İlk yarı 2 olabilir mi? Union Berlin 0'dan 0 4-0-3. İyice azalttılar bunlar oranı ya. Zor bir maç arkadaşlar ya. Ben bu sene Union Berlin'e hangi maçta oynadıysam yattım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Union Berlin Bochum'a da 3-1 yenildi yanılmıyorsam. O gün çok büyük kaybetmiştim zaten. Değerli dostlar. Bochum bunu 3-1 yenmişti.
Union Berlin. Yanılmıyorsam 3-1 bitmişti arkadaşlar. Çünkü yattım oynadığım maç. Yaklaşık da ben burada kaç aydır buradayım? 3,5 aydır buradayım. 4 ay önce arkadaşlar oynanan maçta Bochum bunları Union Berlin'i 3-1. Ben öyle hatırlıyorum. Union penaltı kaçırdı. 2-0. 2-1 mi oldu? Sonra 3-1 oldu. Yanılmıyorsam artı 1-0 çifte şans 2.5'tan yattım. Yani maç o penaltı atsa maç 2-2. Ben öyle hatırlıyorum. 3-1 Bochum'un aldığını hatırlıyorum. Büyük yatmıştım. Leipzig'teki Marco Rose arkadaşlar. Valla bunlar gerçek oranlar verse arkadaşlar bu maç çözerim ben de. Bunlar fırıldak adam arkadaşlar. Bunların hiçbir şeyine güvenmiyoruz ki ne ya. İlk yarı 2 olur mu? Union Berlin maçları genelde kendi sahasında oynasa hep yerini kapatıyor arkadaşlar. Çoğu maçı döndüren bir takım. Demek ki fiziği de iyi. Yani ortada arkadaşlar. Yani her sonucun çıkacağı bir maç değerli dostlar. İngiltere Championship var. Valla bakmadığım için arkadaşlar bir şey diyemeyeceğim. Almanya 2. Hamburg maçı var. Regensburg, Nürnberg. Neyse verdiklerimiz gelsin arkadaşlar. Fransa 2'de de Le Havre'de Şoso'yla oynuyor. Maç bu arkadaşlar işte. Alt olur arkadaşlar. Bu maç 2.5 alt olur da. Ya 1'den 0, 2'den 0, 1-1'de biter. Alt olur bu maç arkadaşlar. Bu maç alt olur ya. Neyse dönelim bugüne arkadaşlar. Valla kombin mombin arkadaşlar hiç bakmadım. Yani bir şöyle pazartesi yapalım. Leeds, Manchester United, Manchester City, Aston Villa, Toulouse, Rennes. Bu maç üst olur arkadaşlar. Üst, karşılıklı gol var. Olma ihtimali ama Fransa Ligi'ne güvenmiyorum arkadaşlar. Reims'in alacağını düşünüyorum. Lyon, Lens. Ben Lens'ten yana kullanıyorum. Şöyle Villarreal, Atlet bir bakalım. Yani orasına girmeyeceğim arkadaşlar şey maçına. Napoli oran yoktur arkadaşlar. Napoli deriz de. Yani oran olmayan bir maçında yani siz de onları çözersiniz. Ajax alır. Yine oran yoktur değerli dostlar. Başka Genk Antwerp maç bu arkadaşlar. Üst olur. 1 olur. 1 2,5. Tamam, birinci maçımızı bulduk. Bunda oran vardır arkadaşlar. Antwerp de iyi takım olduğu için vardır arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. 1-2,5 arkadaşlar. Veya 2,5 üst. 1-2,5'da 2,60. 2,5. Bunu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Genk oranlı maçlara gidelim. Kotrik, Zulta geç onu. Nivk geç onu. Darmstadt'ın alacağını düşünüyorum.
Tamam. Dönelim arkadaşlar bugüne. Vaktinizi de aldım. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Beni arkadaşlar sırf yani depreme yardım edeceğiz diyen insanlar olduğu için değerli dostlar bunu çekme ihtiyacı duydum. Valla AZ Alkmaar Excelsior arkadaşlar. 2'den 1. Schalke Wolfsburg karşılıklı gol var üst. Nice Akajo 2'den 1 bekliyorum. Artı Meksika Ligi'nde Puebla maçını. İlk yarı 2 olursa 2'den 1 olacağını onun da düşünüyorum. Değerli dostlar 2'den 1. Şöyle bir inelim. Hollanda'da arkadaşlar valla Topos Maastricht maçını 2'den 1. Ben bu Venlo Heracles maçının oranlarına şöyle bir baktım. Bana inandırıcı gelmedi arkadaşlar. Heracles de iyi. Ben bu maçta 2'den 1 düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Bana öyle geldi arkadaşlar ya. Pek inandırıcı gelmedi. Burada şike ligi olduğu için. Topos Maastricht 2'den 1. İlk yarı 2 olursa 2'den 1 olur arkadaşlar. Puebla Mazatlan arkadaşlar. Bu maçı 2'den 1 bekliyorum. Bu maçı saatimize bakalım. Değerli dostlar. Arkadaşlar videoyu yayınlayacağım. Beni mazur göreceğinizi düşünüyorum. Nice Akajo dedim ya, bugün bütün maçlar 2'den 1 gözüküyor. 1'den 2, 2'den 1 arkadaşlar. Valla bütün hepsi bu Schalke, Malke değerli dostlar hepsi. Yani neyin nesidir onu da anlayamadım. Karşılık gol var üstte olur inşallah. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Beğeni atıp atmamakta serbestsiniz. Canınız sağ olsun. Hoşça dostça kalın arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede bu deprem yaralarını sararız. Böyle neşe içinde muhabbet ederek arkadaşlar videomuzu yayınlarız. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Dualarımız depremdeki tüm insanlar arkadaşlar. Deprem altında kalan insanın milliyeti, ırkı, cinsi bilmem ne olmaz arkadaşlar. Yardımlarımızı eksik etmeyelim. Hoşça dostça kalın.